Balkan çıkarması serimizin geçen bölümünde Hırvatistan Dubrovnik'ten Bosna Hersek'in Mostar şehrine sürmüştük. Yollar ve yağmur bizi yorunca Mostar'da konaklama kararı vermiştik. Köprüden atlayamamanın üzüntüsüyle Blagaj tekkesinde gezdikten sonra rotamızı Bosna Hersek'in ilginç başkenti Saraylar Evi'ne çevirdik. Yolda başımıza gelen ilginç bir olay ve ondan daha da ilginç bir şehir olan Saraybosna bu bölümümüzün konusu. İyi seyirler.
Evet sevgili arkadaşlar, Blagaj Tekkesi'nde gezdikten sonra şimdi yolumuz Saraybosna tarafına gidiyor. Ama az önce şöyle bir şey konuştuk Hasan Hoca'yla. Eğer ki Saraybosna'ya gidersek ve oradan da Belgrad'a geçme gibi bir plan yaparsak o zaman işimiz zor olacak. O yüzden direkt aslında Belgrad'a mı geçsek yoksa ne yapsak diye düşündük. Belgrad'ın daha mantıklı olduğu aklımıza yattı. yedi saat on iki dakika diyor. Normalde dört yüz on sekiz kilometre. O kadar uzak bir mesafe değil Belgrad buraya ama hani belli ki yollar kıvrımlı. Belli ki yollar kıvrımlı, belli ki e, bayağı böyle sarp arazilerden falan, Balkan Dağları'nın içinden falan geçeceğiz. Yağmurlarla karşılaşacağız diye tahmin ediyorum. O yüzden Belgrad diye rotamızı belirledik. Ama ve lakin baktık yorulduk, sıkıntı oldu. Ee, daha fazla gitmek istemiyoruz. O zaman deriz ki hadi bakalım şey yapalım. Saraybosna'da konaklayalım da diyebiliriz. Duruma göre değişecek tabii ki, hayırlısı bakalım diyelim. Bir konudan daha bahsetmek isterim özellikle. Biz kamp kurarak, yani kamping alanlarına giderek aslında bu seyahati daha da ucuza getirebilirdik. Yani en az yüz elli euro, bakın en az yüz elli euro daha ucuza getirebilirdik. Ama otel konaklamalı bir e, şey planlı, bir tur planladık. Çadır konaklama olsaydı hem yükümüz çok daha fazla artacaktı, hem de kamp alanlarını bulup da oraya yerleşmek, kurmak, kaldırmak falan çok fazla zamanımızı alacaktı. Asıl sebebi aslında biraz da burada yatıyor. Yani fazla zamanımızı almasın, hani çadırı kur, kaldır, onunla zaman kaybetmeyelim diye aslında otel konaklamayı tercih ettik. Bulabildiğimiz en ucuz otelleri bulmaya çalıştık ama yine de en ucuzu yirmi eurodan başlıyor. En ucuzu o da. otuz euro verdiğimiz oldu, kırk euro verdiğimiz oldu. Dolayısıyla hani siz böyle bir tur planlayacaksanız, kamp yapacaksanız, çadırınızla birlikte seyahat edecekseniz bunu yüz elli euro, iki yüz euro daha uyguna getirebilirsiniz ki iki yüz euroyu da hani on sekizde çarpın ne ediyor? Daha uygun fiyatla böyle bir seyahatte bulunabilirsiniz. Evet, Mostar'da şu anda benzin alıyoruz. iki seksen altı kilometre yazıyor. Yani bir kırk euro. Burada bir kırk euro yani benzin. otuz nokta otuz iki kilometre yani on beş nokta on beş euroluk benzin aldım.
Vallahi Mostar'dan Saraybosna'ya geçerken bu Balkan Dağları'nın eteklerinde güzel böyle tüneller yapmışlar kısa kısa ve gerçekten çok güzel bir manzaraya sahip. Dağların arasını yara yara gidiyoruz. Tek olumsuzluk şu, tek şerit gidiş geliş olduğu için maalesef bu kamyonların, tırların arkasına takılmak zorunda kalıyoruz. Her zaman sollayamıyoruz. Hızımız dolayısıyla düşüyor. Yani normalde bu yol hani çift şeritli gidiş geliş çift şerit olsaydı mükemmel olurdu, mükemmel. Harika yollar, harika rotalar derdim ama maalesef bu can sıkıcı oluyor. O yüzden üç yüz seksen üç kilometre yolu altı saat yirmi yedi dakika gösteriyor ve Balkanların geneli bu şekilde abi, tek şeritli. Öyle çok fazla otoban yok veya çok fazla bölünmüş yol yok. Bir kamyonun arkasına takıldığınızda böyle bekliyorsunuz maalesef. Vallahi şu nehir ne nehri bilmiyorum ama hani Mostar Nehri'dir herhalde burası. Doğrusu eğer yanlışsa doğrusunu altına yazarım. Şurada da bir tren geçidi var. Tıpkı Adana'daki şey Varda Köprüsü'ne benziyor. Böyle nehirin nehire sıfır. Nehirden hani yüz yüz elli metre yukarıda sürüyoruz şu anda. Ve çok müthiş bir hisle sürüyoruz. Yani manzara falan, doğa harika, şahane. Söylediğim gibi tek eksiklik abi şöyle tur firmalarının, kamyonların, arabaların arkasına takılmak. Ara sıra böyle kurtarıyoruz bu şeylerden. Bir gazlıyoruz burada yollarda var. Müthiş oluyor, müthiş. Müthiş oluyor. Polis de orada nöbet tutuyor. Otobuska Stanica. Stanika'nın otogarını görüyorsunuz şu anda. Otobuskaymış. Otobuska otogarın adı. E tabi dillerde birbirine benzeyen çok şey vardır. Çok kelime çıkar. Skola diyor mesela. Skola şey geçidi. Haydi bakalım, polis durdurdu bizi. Adaylıs. Hello. Uh, I am tourist.
A, turist, turist.
Tourist.
Samo
otuz dört İstanbul.
İstanbul.
Yes.
Arkadaş.
Arkadaş. <laughs>
Arkadaş. Nije ovaj arkadaş. Hello. How are you? Pretičete pješački prijelaz. Autobusko stajalište. Ju pješaci prelaze. Jedan, dva, tri, četiri, pet, kar, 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 ju, ju. Pješački prijelaz.
Aa, yaya geçidi.
Tu. Tu.
Okey, okey.
sto do tristo kilometara.
Abi şuna bir yirmi euro verelim de gidelim ya.
Od pedeset dva do sto pedeset šest.
Ne yapacağız? Verilebilir mi acaba? Bir şey olur mu?
One. One ticket. No two. One ticket. Ok.
yirmi euro.
One ticket. Jedan tiket. Platit. Pošta, banka. Ok.
Bankaya git diyor.
Tamam o zaman şey yapalım. kırk euro verelim. Okey.
One ticket.
Tamam.
Ne, ne, ne,
yirmi euro, yirmi euro. Okey.
no, no, no dva tiket. One. Samo jednog ćemo kazniti. Ok. Pošta, banka.
I don't know. Memur Bey. yirmi euro, yirmi euro, thirteen euro. Okay. I'm sorry. Be careful riding. Söz. Okay. Söz.
<laughs> No ticket, jel?
No ticket.
No ticket.
No ticket.
Ok. Ok.
yirmi euro.
Ok. Ok.
Okay.
Ok.
Tamam.
Okay.
Thank you so much.
Ok. Ništa. No.
No, no.
Langsam. Ok.
Okay, understand me.
Ok.
Careful.
Polako.
Careful.
Langsam.
Okay, goodbye. Evet, polise de rüşvetimizi verdik. Bunu da gözlerinizin önünde <laughs> yapmış olduk. yirmi euro kadar. Dedi ki bilet al mı dedi. One ticket, one ticket dedi. Hani bir bilet sen, bir bilet sen ya da bir ceza sana, bir ceza sana gibi elli euro ile yüz euro arasında, yüz elli euro arasında değişiyor dedi. Adam haklı abi, gelmişiz adamların ülkesinde sürekli araç solluyoruz. Yaya geçidi, maya geçidi tanımıyoruz. Adam şimdi haklı. Ceza kesmek istese keser mi? Keser ama e, bunu şey haliyle de yapıyor olabilir. Yani nasıl söyleyeyim onu? Şimdi şu sola dönüşlerde bir ayrı bir şerit var ya, o şeritten geçtiğimiz için kesiyor ama yani bunu rüşvet al- almak için bile yapıyor bile olabilir. Belki buranın halkı da o şekilde kullanıyordur. Bilmiyoruz. Bilmediğimiz için yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ne derse evet haklısın demek zorundayız. Şimdi yaya geçidinde tabii ki biz de yolu veriyoruz yayalar geçerken ama hani tek şerit giderken aracı sollamamak mümkün mü abi? Mümkün değil ya. Oo, tünele bak lan. Ne kadar küçük görünüyor ya gözüme. Ne kadar dar bir tünel gibi. Hani büyük tırlar, kamyonlar giriyor mu acaba buraya?
Oo, müthiş, hava serinledi. Demek ki neymiş? Hani başka ülkedeyim diye, Bosna Hersek'teyim, bilmem neyim falan diye de e, şey yapmamak gerekiyormuş. Şerit üstü ihlali yapmamak gerekiyormuş. Bunu anlamış olduk. Evet sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım, yolun belli bir bölümünden sonra otobana dolaşmayı başardık. Otoban varmış yani, onu anlamış olduk. Otobandan Saraybosna'ya otuz beş kilometre gibi görünüyor şu anda. Havada on altı derece, hissedilen on bir on iki derece gibi bir rakam. Üzerime ben böyle içliklerimi falan giydim, geçirdim. Biraz daha soğursa şeyleri de yapacağım. Yağmurlukları falan da geçireceğim üzerime. Daha da soğursa artık Allah büyük diyeceğim. Bu arada Allah'tan elcik ısıtmam ve sele ısıtmam var ve çok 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 işe yarıyor sevgili arkadaşlar. Çok işe yarıyor. Yani eğer elcik ısıtmanız yoksa böyle turlar yapacaksanız mutlaka elcik ısıtma tavsiye ederim. Çünkü elleriniz üşüdüğü zaman onun geri dönüşü olmuyor maalesef. Sele ısıtma çok böyle e, önemli, önemli mi? E, tabii ki olursa güzel olur da e, hani şart değil ama elcik ısıtma bence bu tarz seyahatler için şart. Çünkü yüksek rakıma geldiğinizde mecburen e, elleriniz üşüyecek. Benim de ellerim şu anda sımsıcak. Oh, yakıyor vallahi, yakıyor. Oh. Bu arada Bosna Hersek'te çok güzel yollar, çok güzel tüneller, çok güzel otobanlar da varmış. Mesela bu tünel onlardan bir tanesi. Ee, bunları biraz okumuştum yola çıkmadan önce. Şeyden bahsediyorlardı. Ee, yani zamanında bu Hırvatistan ve Sırbistan savaşları e, yıllarında, doksanlı yıllarda hani çok fazla talan edilmiş, çok fazla e, tahrip edilmiş bütün mimari yapı, bütün şehir. Ondan sonra hala günümüze kadar da hala e, şeyin peşindeler. Hala yeniden yapılaşıyorlar, yeniden kuruluyor, yeniden kurulan bir ülke imiş Bosna Hersek. Hatta Balkanların en uzun gökdeleni Saraybosna'daymış. Şimdi gidince görebilecek miyiz bakalım. Görürsek size gösteririm. Şu dağlar kömürdendir, geçen gün ömürdendir.
Bu dağlar kömürdendir, geçen gün ömürdendir.
Feleğin bir kuşu var, pençesi demirdendir. Evet, otoban çıkışı yaklaşık bir üç dört kilometre falan geldik. Belki de beş kilometredir. beş kilometreden sonra bir ödeme alacaklar, bakalım nasıl olacak. Maestro kart, Visa kart hepsi geçerli. iki buçuk K M yani bir yirmi beş euro imiş beş kilometrelik otoban ücreti.
Hello. Hello. Thank you. Farkındaysanız bu rüzgar duvarları çok fazla var. Epey rüzgar alıyor demek ki otobanın bulunduğu yer. O yüzden rüzgar duvarlarıyla böyle sarmalamışlar yani. Bayağı özel böyle yol yapmışlar. Evet, Saraybosna sapağından saptık otobandan itibaren ve şöyle bir manzarayla karşılaştık. Burada da bir yol çalışması olduğu için kıpkırmızı gösteriyor abi, kıpkırmızı. Ve buradan biz nasıl geçeceğiz bakalım. Allah büyük. Haydi. Neyse ki çok büyük bir mesafe değil, küçük bir mesafe gibi görünüyor. Bu arada burada hava on sekiz derece. Soğuk, bayağı bahar ya. Bayağı buraya sonbahar gelmiş yani. Bir tane güzel yüzlü bir kız dileniyor burada. Samantra Makya için. İlginç. Al bak, toprak araziye de girdik burada. Motorun hakkını verdik yani burada arkadaşlar. Ama bu kadar. on metre. Vallahi onu bunu bilmem ama epey trafiği var Saraybosna'nın. Beklentim öyle çok müthiş, çok harika bir şehir beklentim yoktu. Hiçbir zaman olmadı. Çünkü dünyada yapılmış kuşatmaların en uzununu yaşamış bir şehir olduğunu okumuştum. doksan bir ile doksan altı yılı boyunca o iki, o yıllar arasında sürekli kuşatmaya maruz kalmış ve yıllar boyunca da aslında Müslümanların yaşadığı bir şehir olduğu için Hristiyan baskısı altında yaşamış bir şehir. Kendini ispatlamaya çalışan, sürekli kendi ayakları üzerinde durmaya çalışan bir şehir olmuş. O kuşatmalar, savaşlar sebebiyle de Avrupalıların baskısı, bir dönem Yugoslavya baskısı, bir dönem Osmanlı etkisi vesaire derken çok fazla hani savaşa, çok fazla yıkıma maruz kalmış bir şehir. O yüzden daha yeni yeni yapılanan bir şehirmiş. Çok büyük beklentilerim yoktu ama gördüğümde de hani beklentilerimde haklıymışım gibi de hissettim. Bu gökdelen de Balkanların en yüksek gökdeleniymiş. Hani tarihini, neden dikildiğini, kimin diktiğini falan bilmiyorum. Bir de şöyle bir şey okumuştum. Saraybosna bütün dinler, dinlere mensup kişilerin bulunduğu bir yer olduğu için yüzyıllar boyunca işte Hristiyan, Musevi, Katolik, Ortodoks, Yahudi ne varsa yani hangi dinden ararsan hepsinden olduğu için Balkanların veya Avrupa'nın şeyi Kudüs'ü olarak değerlendiriliyormuş sevgili arkadaşlar. Kudüs'ü, hani Kudüs çok önemli bir yer ya, İsrail. Hani oraya hacı olmaya falan giderler Yahudiler. Hani Balkanların, Avrupa'nın Kudüs'ü de Saraybosna imiş. Öyle bir şey okumuştum. Tabii bu neyi gösteriyor? Bütün dinlerin etkisinin burada olacağının da bir göstergesi. Kule harbiden yüksek.
Son bir şey daha söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Çok bahsettim biliyorum ama küçücük böyle bir bilgi olsun diye vereyim. Sanırım Saraybosna'nın şu andaki yönetiminde Sırpların da bir söz hakkı var diye bir yerde okumuştum ama yanlış olabilir. Hani ona göre bir bağımsızlık anlaşması yaptılar diye hatırlıyorum. Emin değilim bundan. Ama hani hala tam olarak şey olamamış. Sırplardan sıyrılamamış diyelim.
Bu bölümde sizi öyle bir yere getirdim ki hikayesi, tarihi anlat anlat bitmez bir yer. Dünyadaki kutuplaşmanın merkezi, Bosna Hersek'in fiili başkenti, Sırbistan'ın hukuki başkenti, Saraybosna. Böyle belgesel gibi anlatmayayım. Size hislerimle anlatacağım Saraybosna'yı. Girerken geri kalmış fakir bir şehre giriyoruz diye düşündüm. İçine girince asıl geri kalmışın benim kafam olduğunu anladım. Modern bir şehir olmasının temeli bin dört yüz altmış ikide Fatih Sultan Mehmet'in fethetmesiyle başlamış. Türklerin kurduğu en modern şehir ünvanı var buranın. O dönemde Osmanlı önde gelenlerinin sarayları bulunan Balkan dağlarıyla çevrili olduğu için güvenli bir yer olarak görülen Saraybosna'ya Osmanlı Saray Evi ismini vermiş. Zamanla bugünkü adına yani Sarajevo'ya dönüşmüş. Yani dünyadaki adını bizimkiler koymuş. E tabi hem güvenli bir şehir olması hem de saraylarının dillere destan olması hem de Avrupa'nın kapısı gözüyle bakılınca yüzyıllarca işgal, savaş, esaret eksik olmamış buralardan. Geçmişi boş verin. Yakın zamanda dünyanın modern savaş tarihinin en büyük kuşatması doksan iki doksan altı yılları arasında şehir Sırplar ve destekçisi Avrupa ülkeleri tarafından dört yıl boyunca kuşatılmış. Bu dört yılda on beş bin insan katledilmiş. Son yüzyılın en büyük insan katliamının merkezi olmuş Saraybosna. O yıllarda şehre giren Sırp tankları katliamı nasıl yapmış biliyor musunuz? Ağır makineli tüfeklerle şehri kurşuna dizmişler. Bakın hani insanları on kişiyi beş kişiyi değil bütün şehri rastgele taramışlar. Bugün hala o günlerden kalan kurşun izleri şehir binalarının en önemli süsü. Bilerek kapatmamışlar bu izleri. Gezerken bu binaları görünce ne yalan söyleyeyim insanlığından utanıyor insan. Tabi sadece yakın tarihi değil, biraz daha geriye gittiğimizde Birinci Dünya Savaşı'nın fitilini ateşleyen şehir de burası. Nasıl mı? Onu şöyle göstereyim.
Sevgili arkadaşlar, Saraybosna'da gezerken arkamda görmüş olduğunuz köprünün yanına geldik ve bu köprünün ne olduğunu öğrenmek için interneti açtım, yazdım, okudum. Çok önemli, dünya tarihi için, Türkiye tarihi için, Osmanlı Devleti tarihi için çok önemli bir köprü olduğunu öğrendim. Çünkü bu köprü Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasına sebep olan köprüymüş.
Avusturya Macaristan Arşidükü Ferdinand'ın ölümü, ölümüyle başlıyor yani Birinci Dünya Savaşı. İşte bu köprüde öldürülmüş o arşidükümüz. O yüzden bütün dünya tarihi açısından dünyada belki on beş milyon insanın ölmesine sebep olan Birinci Dünya Savaşı'nın başlaması bu köprüye tekabül ediyor, denk geliyor. Bakın nasıl bir köprüymüş. Sizi Saraybosna tarihiyle sıktım mı bilmiyorum ama biz ne yaptık biraz da ondan bahsedeyim. Önce güzel bir otel bulduk, sonra sokaklara attık kendimizi, yürüyerek. İnternette gezilecek yerler yazınca baş çarşı çıkıyor direkt karşınıza. Osmanlılardan kalma çarşıya girince kendinizi Türkiye'de gibi hissediyorsunuz. Zaten bizimkilerden kalma bir yer. Çarşı dışına çıkıp gezerken de kaç kilometre yürüdüğünüzü fark edemeyebilirsiniz. Çünkü her noktada hayranlıkla bakacağınız saraylar, katedraller veya kurşunlanmış binalar var. Kafa havada gezerken ne kadar yürüdüğünüzü fark etmiyorsunuz. Sözü fazla uzatmayayım. Saraybosna beni şaşırtan yerler listeme girdi. Hem yaşadığım duygularla hem de modern bir şehir olması sebebiyle. Daha gezilecek çok yeri var ama bizim sıradaki rotamız buralarda Büyük Sırbistan hayali kuran Sırbistan'ın başkenti Belgrad olacak. Bakalım girerken kapıda sorun yaşayacak mıyız? Bir sonraki bölümde görüşürüz.